Selam gençler, onuncu sınıflar hoş geldiniz. Konularımıza sınırlayıcı bileşen diğer bir adla aşırı madde problemleriyle devam ediyoruz. Gençler yine daha önceki konularda anlattığım gibi hazır çorbanın tarifiyle sınırlayıcı bileşen problemlerinin içinden de geçeceğiz. Herhangi bir şekilde herhangi bir sorunumuz kalmayacak. Birçok örnekte, birçok soru tipinde size bu derste göstereceğim. Evet gençler, dersimize başlayalım. Diğer bir ismi ne dedik? Artık madde, aşırı madde, sınırlayıcı bileşen problemleri. Hocam ne zaman sınırlayıcı bileşen olur? Arkadaşlar bize girenlerde, giren maddelerin hepsi verilir. Mesela iki madde giriyorsa iki maddeden de bize bir miktar verilir. Verilen maddelerin o miktarları denklemin katsayıları ile orantılı değilse o zaman artma meydana gelir. Bakın aynen ben buraya yazdım. Artık madde problemlerini reaktiflerden, girenlerden yani ikisinin de miktarı verilir. Eğer verilen bu miktarlar arasındaki oran denklem katsayılarının oranına uymuyorsa o zaman reaktiflerden biri fazla gelir, yani artar, diğeri tamamen tükenir. Burada arkadaşlar artana biz aşırı madde, tamamen tükenene de sınırlayıcı madde ya da sınırlayan madde diyoruz. Bazı durumlarda reaktiflerden ikisi de tamamen tükenir ve artan olmaz. O denklem katsayılarıyla uyumluysa, tam olarak orantılıysa. Artık madde problemlerinde önemli olan biten maddeyi yani sınırlayan maddeyi bulmaktır. Harcanan ve oluşan maddelerin miktarları ise bu biten maddeye göre. Yani bütün hesaplamalarımızı sınırlayıcı bileşene göre, sınırlayan maddeye göre yapıyoruz. Reaktiflerden biri tamamen tükendiğinde tepkime devam etmez ve yüzde yüz verimli tamamlanmış tepkime oluşur. Tam verim demek yüzde yüz verim demektir. yüzde yüz verim tam verim. Reaktiflerden en az biri biterse tam verim oluyor. Bakın en az birini bitireceğiz. Tam verim olacak. Bu artık madde problemlerinin özelliği. Yani bir aşırı olacak, bir de sınırlayan olacak. Ben size sınırlayanı, aşırıyı nasıl bulacağınızı göstereceğim. Ama öncelikle şu hazır çorba tarifinden sizin kendi kendinize bunu bulabildiğinizi bir göstereyim. Gençler şimdi siz eve geldiniz. Bakın hazır çorba nasıl yapılıyor ondan bahsedeyim önce. Bir paket hazır çorba, beş bardak su, dört kişilik hazır çorba oluşuyor. Şimdi sen eve geldin. Elinde beş paket var. Tamam mı? otuz bardakta su var. Kaç kişilik çorba yapabilirsin? Başka bir zaman yine eve geldin. Elinde diyelim ki altı paket var. on beş bardak su var. En fazla kaç kişilik çorba yapabilirsin? Bana bu sorunun cevabını doğru veriyorsan sen kardeşim sınırlayıcı bileşen aşırı madde problemlerini çok rahat yapacaksın. Şimdi şöyle düşünürsün sen. Hocam ben bir paketle beş bardak suyu karıştırırım. Güzel çorba yaparım. Hocam benim elimde beş paket var. Ya ben beş paketle ne yaparım? Şu otuzun değil mi? Bak bir ile beş tükeniyorsa şu beş paket tüketmek için ne kadar su kullanırsın? yirmi beş bardak su kullanırım hocam. E o zaman ne kadar çorba oluşur? Bir paketten dört kişi çıkarsa beş paketten yirmi kişilik çorba çıkar. Bak bunu kesinlikle kendin yapabilirsin. Çünkü niye? Beynin şunu diyor sana. beş paketle otuz bardak suyu karıştırırsan o güzel çorba olmaz. O biraz sulu olur. İşte sen buradan artık yaşantınla ilgili olduğu için çok rahat tespit ediyorsun.
Nasıl tespit ettiysen alt tarafta da öyle yapacağız bak. Yani şuralarda da kimyaya döndüğümüz zaman aynı şeyi yapacağız. Hocam elimde altı paket var. on beş bardak suyum var. Bakalım en fazla kaç kişilik çorba yapabilirim? E bir paket hazır çorbayla beş bardak suyu karıştırmam lazım. E altı paketle altı kere beş otuz bardak su. Bak otuz lazım elinde. Demek ki sen altı paketle on beş bardak suyu karıştırsan o çorba olmayacak. Bebek maması gibi bir şey olacak. Lapa gibi bir şey olacak. He, demek ki burada arkadaşlar şunu anlıyorum. Paket bardağa göre fazla. İşte biz bak bunu tespit ettik. Bak buna aşırı diyoruz. Bu bardak bak az geldi, buna da sınırlayan diyoruz. Değil mi? Sınırlayan. Çünkü niye? otuz lazım elimde. Yok. O zaman bu sınırlayan, bu aşırı oldu. He, işi sınırlayana göre yaparız. beş bardaktan dört kişilik çorba çıkarsa on beş bardaktan on iki kişilik çorba çıkar. Yani çorbada yaptığımız olayın aynısını yapıyoruz. Bak ben siliyorum. Bir tane daha örnek vereyim. Yani birkaç defa yapalım ki daha iyi anlayalım. Hocam eve geldim, elimde yirmi paket var. Hocam eve geldik. Aynı zamanda hem yirmi paket varken diyelim ki elli pakette elli bardakta su olsun. En fazla kaç kişilik çorba yaparsın ya? Düşün bakalım. Bir paketle beş bardak su gerekiyorsa e, yirmi paket tüketmek için beş çarpı yirmi yüz bardak su lazım. Var mı kardeşim elimde su? He, su yok. Demek ki o zaman ben bu yemeği yaparken bu hazır çorbanın paketine göre değil de suyun miktarına göre yapacağım. Çünkü bunu bitiremiyorum. Biz bunlarda ya bunu bitirmeye çalışacağız ya bunu bitirmeye çalışacağız. E hocam ben nasıl anlayacağım? İşte sınırlayanı aşırıyı. Şimdi çorba deyince çok rahat anlarsın. Ama kimyaya döndüğümüz zaman, mol dediğimiz zaman sıkıntı yaşıyoruz. Ben sana o sınırlayanı aşırıyı bulmanın yolunu gösteriyorum şimdi. Çok dikkat et bak. yirmiyi bire bölüyorum. Kaç kat? yirmi kat. Hocam elliyi beşe bölüyoruz. Kaç kat? on kat. Katı küçük olan sınırlayan. Bak katı küçük olan sınırlayan. on kat yirmi kat. E on kat daha küçük olduğu için demek ki ben buraya sınırlayan diyeceğim. E bu maddeye de ne diyeceğim? Aşırı madde diyeceğim bak. Bu aşırı, bu sınırlayan. Her şeyi sınırlayana göre yapıyoruz. Ne dedik? Her şeyi sınırlayana göre yapıyoruz. Bak şu on kat var ya, her şeyi bu on kata göre yapacağız. Sınırlayana göre. on çarpı bir. on çarpı bir. Hocam niye onla biri çarptık? Ben onla biri çarparsam ne kadar paket kullandığımı bilirim. Hocam niye eksi koydun? Eksi harcanmayı gösteriyor. E hocam şu onla beşi çarptım. Eksi elli. Zaten sınırlayan bu olduğu için hepsi harcanacak. Eksi elli. Hocam onla dördü çarptım. on çarpı dört artı kırk. Hocam niye artı yazdın? Artı oluşmayı, eksiler harcanmayı gösteriyor. Son duruma gelelim. Şuraya da bir son durum diyelim ya da son diyelim. yirmiden on çıktı. on paketin arttı. Elden elli çıktı. Burası sıfır. Burası ne oldu? kırk. kırk kişilik çorba yaptın. on paket harcanmış oldu. Yani bunu yavaş yavaş kimyaya çevireceğiz. Çevirelim hocam. Bakın çevirelim gençler. Nasıl yapıyoruz? Bir iki tane de yazayım. Alt taraftakini de rahatlıkla zaten yapacaksınız. Mesela biz bunu artık şöyle yapalım. Mesela C üç H sekiz olsun. A artı O iki C O iki artı H iki Olsun. C üç H sekiz bu denklemi bir denkleştirelim. Şuraya üç geliyor. Şuraya dört geliyor. Şuraya da beş geliyor. Ya arkadaş bak adam diyor ki bundan diyor altı mol var diyor. Bundan diyor elli mol var diyor. Bak aynısını yapıyorum ya. altıyı bak önde katsayı kaç? bir. altıyı bire bölüyorum. Kaç kat? altı kat. elliyi beşe bölüyorum. Kaç kat? elliyi beşe bölüyorum. on kat. Katı küçük olan sınırlayan değil mi? Evet, maviyle devam edelim. Bak katı küçük olan sınırlayan. Yani şu altı kat sınırlayan. O zaman bunun hepsi bitecek bak. altı çarpı bir eksi altı. altı katla bakın şu beşi çarpıyorum. Eksi otuz. altı kere beş otuz. altı ile şu üçü çarpıyorum. altı kere üç artı on sekiz. altı ile dördü çarpıyorum. Artı yirmi dört. Sona geliyorum. alttan altı çıktı şurası sıfır. elliden otuz çıktı burası yirmi mol. Burası on sekiz mol. Burası yirmi dört mol. Tekrar söylüyorum gençler. Şuradaki eksiler harcanmayı, artılarda oluşmayı gösteriyor. Başlangıçta zaten bundan ve bundan yoktu. Tepkime olurken değişiklik meydana geldi. O değişiklikler eksi altı mol C üç H sekiz harcandı. Eksi otuz mol bak ne oldu? O iki harcandı. on sekiz mol karbondioksit ve yirmi dört mol su oluştu. Gençler bakın bu soru çözelim. En kolaylarından bir tanesi. Diyor ki N iki altı mol H iki ile tepkimeye giriyor. Bunun sonucunda kaç mol N H üç, hangi maddeden kaç mol artar demiş. Ya tepkimeyi bir yazalım. N iki artı üç H iki iki N H üç. Hep aynı şeyi yapacağız. Şimdi üç mol N iki vermiş. Bak üçü yazalım. Biraz da farklı renkle yazalım. Bak şu üç molü yazalım. Evet üç molü yazdım. Ve buraya da altı molü yazdım. Gençler şimdi dikkat. Bakın şunun katsayısı kaç? bir. Bunun katsayısı kaç? üç. Şimdi ben üçü bire böldüm. Bak üç kat. altıyı üçe böldüm. iki kat. Şimdi iki kat mı sınırlayan, üç kat mı sınırlayan? Ne demiştik? Katı küçük olan sınırlayan. Demek ki burada H iki sınırlayan, azot gazımız aşırı aşırı sınırlayanı bulduk. İşimiz çok kolay. Sınırlayanın hepsi bitiyor. Şimdi gençler hepsi biteceği için ben direkt buraya bak eksi altı yazabilirim. Sınırlayanın hepsi biteceği için altına eksi altı yazabilirim. Hocam başka nasıl yapabiliriz? Bak başka da şöyle yapabilirsin. iki kat var ya. Bu iki katla biri çarparsın. iki kere bir eksi iki harcanır. iki katla üçü çarparsın. Eksi altı harcanır. Şu iki katla ikiyi çarparsın. Artı dört oluşur. üçten iki çıktı bir. Alttan altı çıktı sıfır. Burası ne oldu? dört. İşte biz şuraya başlangıç diyoruz arkadaşlar. Başlangıç. Şuraya değişim diyoruz. Şuraya son diyoruz. Şimdi oradan kontrol ettim arkadaşlar. Görünmüyor. Şuraya başlangıç. Evet, şuraya başlangıç dedik. Başlangıçta bakın N H üçten yok. Çizdim. Değişim eksi iki, eksi altı, artı dört. Hocam eksiler harcanmayı, artılar oluşmayı gösteriyor. Son durumda burası bir, burası sıfır, burası dört. Şimdi böyle biz tablo yapacağımız zaman başlangıç, değişim, son yazmıyoruz. B, D, S yazıyoruz onun yerine. Başlangıç, değişim, sonuç. B, D, S yazacağız. Evet, ne demiş? Buna göre demiş aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bir cevaplayalım gençler. Bakın tepkimeyi sınırlayan madde kimdir? H ikidir. Toplam kütle sabittir, değişmez. Son durumda kapta kaç mol madde vardır? Bak bir mol madde burada, dört mol madde burada, dört bir daha beş mol madde vardır. Molekül sayısı başlangıca göre. Başlangıçta bakın altı, üç daha dokuz var. Son durumda dört, bir daha beş var. Yani dokuzdan beşe gittiği için başlangıca göre azalır diyeceğiz. Hocam grafiği çizelim. Çizelim arkadaşlar. Bakın başlangıçta altı mol H iki var. Şurası H iki için işaretledim. Bu H iki sıfıra düştü mü düştü. Yani şöyle alacağım grafiği, şöyle gelecek sıfıra düşecek. Tamam bak bu neyin grafiğiymiş? H ikinin grafiği. N iki başlangıçta üçmüş. üçten nereye düşmüş? bire. Bak al kardeşim üçten bire düşürelim. Böyle devam etsin. üçten bire düştü. E bire düşünce o N iki. Evet dikkat edin. Diğeri de dörde çıkacak. Nereden? N H üç. Başlangıçta sıfırdı. sıfırdan dörde çıkacak. Bak böyle ve burası ne olacak? N H üç olacak. Grafikler de bu şekilde çiziliyor. Evet gençler şimdi örneklere başlayalım ve bu şekilde rahatlıkla bu kat yöntemiyle, çorba yöntemiyle aynısı olduğunu görün. Bak aynısı. To, e, soruyu okuyalım. altı mol X iki, dokuz mol Y ikinin tam verimli tepkimesinden yalnız X üç Y iki oluşuyor. Hangileri doğrudur? Gençler biz daha önceki videoda demiştik ki, dersimizde demiştik ki denklem doğru bir şekilde yazılır. Yani X iki ile Y iki tepkimeye giriyormuş. Bak X iki artı Y iki tepkime X üç Y iki bak tepkimeyi yazdık. Şimdi gençler tepkimeyi yazdık ama denkleştirmemiz lazım bak. Burada üç tane X var, burada iki tane X var, burada iki Y var, iki Y var. Buraya üç bölü iki koy, koyarsam denkleşir. üç X şu ikiler gider bak üç X kalıyor. Tamam üç X üç X. Ama ya hocam ben rasyonel ifade sevmiyorum. Evet gençler Türk öğrencisi rasyonel ifade sevmez. O zaman bu tepkimenin hepsini iki ile genişletiyoruz bak hepsini. Yenisini yazıyorum bak. üç X iki artı iki Y iki eşittir. Yani tepkime oku iki X üç Y iki. Evet yeni tepkimemiz bu. altı mol X iki demiş bak altına yazıyorum. altı mol. Y iki yerine ne demiş? Y iki yerine dokuz mol demiş. Altına yazıyoruz dokuz mol. Şundan var mı başlangıçta? Yok. Şimdi yazıyorum bak. B, D, S. D değişim, S son, B başlangıç. Ne yapıyoruz? altıyı üçe bölüyoruz. Kaç kat? iki kat. dokuzu ikiye bölüyoruz. Kaç kat? dört buçuk kat. Söyleyin bana sınırlayan kim? Sınırlayan katı küçük olan iki kat, dört buçuk kat. O zaman bak X iki neymiş? Sınırlayan. Y iki neymiş? Aşırı. Sınırlayanın hepsini bitiriyoruz. Ama ben size onu tekrar gösterdiğim gibi yapayım. Şu iki ile bak arkadaş sınırlayanın katıyla üçü çarpıyorsun. iki çarpı üç eksi altı yazıyorsun. Sonra iki çarpı iki eksi dört yazıyorum. Sonra iki çarpı iki artı dört yazıyorum. Ya da şöyle yapacaksınız. Bakın üç mol X iki harcanırken iki mol Y iki harcanıyorsa altı mol X iki harcanırken dört mol Y iki harcanır. Ya da üç mol X ikiden iki mol X üç Y iki oluşursa altı mol harcanınca dört mol oluşur. Bu mu kolay? Kat yöntemi mi kolay? Ona göre karar ver. Evet sona gelelim şimdi. Sona geldim. Alttan alt çıktı. Burası sıfır. dokuzdan dört çıktı. Burası beş. Şurası ne oldu? dört. Evet beş mol Y iki artmıştır. Bakıyoruz. Evet beş mol Y iki artmış. Doğru. dört mol X üç Y iki oluşmuş. Evet bu da doğru. Sınırlayan madde X ikidir demiş. Evet biten sınırlayan bu nedir? X ikidir. Bu ifade doğru. bir iki üçmüş cevabımız. Evet gençler şimdi örnek soru üç ile devam edelim.
dört litre C üç H sekiz gazı on litre O iki gazı ile bakın bu tepkimeyi bize denk halde vermiş. Denklemine göre tam verimli tepkimeye girmekte. Sınırlayıcı bileşen hangi maddedir? Oluşan C O iki ve H iki kaçar litredir demiş. Gençler şu tepkimeyi şuraya hemen bir yazalım isterseniz. Şöyle şuraya yazayım. C üç H sekiz artı beş O iki üç C O iki artı dört H iki O. Evet, şimdi B, D, S'yi yazıyoruz. Şimdi başlangıçta dört litre vermiş mi? Vermiş. Yani gaz fazında olan maddeleri biz böyle litre olarak alabiliyoruz. Hepsi gaz olduğu için buraya dört litre. Altına da on litreyi koyuyorum. Şunlardan da başlangıçta yok. Şimdi gençler dikkat edin. dördü şunun önündeki bire böldüm. Kaç kat? dört kat hocam. E onu beşe böldüm. Kaç kat? iki kat hocam. Bak iki kat. Şimdi katı küçük olan kim? O iki. Bu dört kat. Bu iki kat. O zaman bu sınırlayan. O zaman bu aşırı. O zaman benim için önemli olan ne? iki kat. Şimdi bak şu iki ile alıyorum. Bak şu biri çarpıyorum. C üç H sekizin önündeki. iki kere bir iki harcandı. Evet iki kere beş. Bak iki kere beş on harcandı. iki kere üç artı altı oluştu. iki kere dört artı sekiz oluştu. Hocam ben böyle katları çarpmaktan hoşlanmam dersen o zaman şöyle yapacaksın bak. Evet beş mol O iki harcanırken bir mol C üç H sekiz harcanıyorsa on mol harcanırken C üç H sekizden ne kadar harcanır? Eksi iki. beş molden üç mol karbondioksit oluşuyorsa on mol harcanırken altı oluşur. beşten dört oluşuyorsa ondan sekiz oluşur. Genelde orantı yöntemini öğrenciler yaparken zorlanır ama kat yöntemini işler çok kolaydır. Evet dörtten iki çıktı, burası ne oldu? iki. ondan on çıktı sıfır. Burası altı, burası sekiz. Evet şimdi sınırlayıcı bileşen hepsi biten kimdi? Zaten sınırlayıcı söylemiştik. O iki. Oluşan C O iki ve H iki O kaçar litredir? Oluşan C O ikiye bakıyoruz arkadaşlar. altı, H iki O'ya bakıyoruz. sekiz litreymiş. Yani altıya sekiz litreymiş. Bu kadar. Evet gençler, belirli bir miktarda C S iki ve O iki gazları örnek dört ile devam edelim. Tepkimeye giriyormuş. Tepkime sonunda bir mol O iki artarken iki mol C O iki oluştuğuna göre hangileri doğrudur diyor. Güzel bir soru. Şimdi hemen bir mol O iki artarken yani son durumda bak arkadaş şöyle son durumda şurayı şöyle çizeyim. Son durumda O ikiden bir mol artmış. Bundan bir mol artmış. iki mol karbondioksit oluşuyormuş. Değişim bölgesine geliyorum. Ya şöyle karıştırmamak için çiziyorum bunları. Bundan da iki mol oluşuyormuş. Buna göre diyor işte hangileri doğrudur? Gençler bak biz buradan her şeyi bulabiliriz. Her şeyi bulabiliriz. iki mol C O iki oluştu ya, katsayısı kaç? bir. Evet. Ha biz denkleştirmedik arkadaşlar. Şunu denkleştirelim. C S iki şuraya iki geliyor. Şuraya üç geliyor. Şuraya bir geliyor. Bakın ne tepkimeyi denkleştiriyoruz. Mutlaka kontrol edelim. Öğretmen arkadaşlarımız da denk vermeyebilir. Dikkat edelim. Evet buraya iki mol geldi. Dikkat et şimdi. Burası değişim bölgesi değil mi? Değişim bölgesinde şurası, şu gösterdiğim yer, biraz daha şey gösterelim şöyle çizgi, silgiyle. Şu gösterdiğimiz yer harcanmayı, bu gösterdiğimiz yer oluşmayı gösteriyor. Yani arkadaş senin burada iki mol karbondioksitin oluştuysa acaba S O iki ne kadar oluşmuştur? bir mol karbondioksite karşılık iki mol S O iki oluşursa burası iki ise burası ne olması lazım? dört mol olması lazım. Şimdi değişim bölgesine gelelim. Bak bir mol karbondioksit oluşması için bir mol C S iki harcanırsa iki oluşması için evet eksi iki harcanması lazım. E buradan eksi iki harcanıyorsa o zaman O ikiden de eksi altı kadar harcanması lazım. Hocam nasıl? E bir harcanırken üç harcanırsa bundan da iki harcanırsa bundan da altı harcanır. Bu kadar. Şimdi sona gelelim. Bakın şurası bir molmuş. Bak şurası tekrar gösteriyorum. Burası neymiş? bir molmuş. E burası bir mol arttıysa şurası altı ise o zaman başlangıçtaki O iki yedi moldür. E şimdi bu aşırıysa o zaman bu da sınırlayandır. E sınırlayan ne oluyordu? sıfır. O zaman başlangıçtaki C S iki kaç olur? Bak burası sıfırsa e burası eksi iki ise şurası ne olur? iki olur. Çünkü ikiden iki çıkarınca sıfır gelir. E son durumda demek ki burası ikiymiş. Son durumda burası da dörtmüş. Biraz silelim şöyle. Evet, şurası ikiymiş. Şurası da dört molmuş. Şimdi başlangıçtaki C S iki yüz elli iki gramdır. iki mol C S iki hemen şuradan yapalım. iki mol C S iki. Hemen bir molünü bulalım. C S ikinin bir molünü bulalım. C on iki artı iki çarpı e, S neymiş? otuz iki. iki çarpı otuz iki altmış dört artı on iki yetmiş altı yapar. Ha, bir molü yetmiş altıymış. Yani bir mol C S iki yetmiş altı gramsa iki mol X gramdır diyoruz. yetmiş altı çarpı ikiden yüz elli iki geliyor. Evet doğruymuş. Normal koşullarda seksen dokuz virgül altı litre hacim kaplayan S O iki oluşmuştur. Bakalım. S O iki dört mol değil mi? Ha, bir mol S O iki o kaçtı? yirmi iki virgül dört litreydi. O zaman dört molü X litre yapar. dört kere dört on altının altısı. dört kere iki sekiz, dokuz, dört kere iki sekiz. seksen dokuz virgül altı litre. Tepkime sonunda ortamda yedi mol madde bulunur demiş. Hemen bakıyoruz. bir mol burada var. iki mol burada var. üç etti. dört de burada. yedi mol. Demek ki cevabımız bir, iki ve üçmüş gençler. Örnek soru beş ile devam edelim gençler. H iki N iki gazlarının aynı koşullarda toplam hacmi kırk litredir. Bu gazların tam verimle tepkimesi sonucu tam verim diyor. Çok önemli bir tanesi bitecek mutlaka. H iki gazın sekiz litresi arttığına göre oluşan N H üç gazın hacmi kaç litredir demiş. Gençler şimdi ben başlangıçta N iki ile H ikinin tam olarak litrelerini bilmiyorum. Yani biz bu denklemi yazalım, bir denkleştirelim. Şöyle yapalım. N iki şuraya iki koyacağız. Şuraya da üç koyacağız. Böylece denkleşmiş olacak. Ben şimdi şuraya B diyeyim. Şuraya D diyeyim. Şuraya da S diyeyim. Başlangıç, değişim, sonuç. Ben H iki ve N ikiyi bilmediğimden dolayı buna X litre diyeyim. Buna da Y litre diyeyim. Yani biri X biri Y olursa ben buradan X artı Y'nin kırk olduğunu bulurum. Diyor ki H ikinin sekiz litresi artıyormuş. Ya bak şu H iki var ya. Şu H iki, H ikiden hidrojen gazından sekiz litre artıyormuş ya. He, sekiz litre artıyor. O zaman demek ki burada N ikiden ne kadar artıyor? Hiç artmıyor. Sıfır. Eğer bu aşırıysa, tam verimse o zaman bu da sınırlayandır. Bak bu aşırıysa o zaman bu da sınırlayan. Sınırlayan bitecek. O zaman buranın sıfır olması için şuranın ne olması lazım arkadaşım? Eksi x. Dikkat et, şimdi katsayı kullanıyoruz. Burası bir, burası üç ise yani bire üç geldiyse yani x'in üzerinde bir varsa üçün altında ne olmalı? birin altına x geliyorsa üçün altına ne gelmeli? Eksi üç x. Yani şöyle de yaparsın. bire karşılık üç harcanıyorsa x'e karşılık eksi üç x harcanır. E ne kadar N H üç oluşur. iki X de N H üç oluşur. Sona geldim. iki X mol N H üç. Bize zaten iki X soruyor. N H üçü soruyor. E hocam nasıl çözeceğiz? Gençler iki denklem var bak. bir X artı Y eşittir kırk var. Bir de Y eksi üç X eşittir. Y eksi üç X eşittir sekiz var. Şimdi biz iki denklemden bunu çözeceğiz. Şu y'leri yok edelim. X'i bulalım. Onun için ne yapıyorum? Şurayı eksiyle çarpıyorum. Ben burayı eksiyle çarparsam şurası eksi olur. Şurası artı olur. Şurası eksi olur. Şurayı da şöyle silelim. Ha bak yaptık. Şimdi şu eksi y artı y gitti. Şu üç x ile şu x'i topladın. dört x yaptı. kırktan sekiz çıkardın. otuz iki yaptı. E otuz iki bölü dörtten x eşittir ne gelir? sekiz. E bize iki x soruyordu zaten çünkü N H üç iki x kadar oluştu. E oraya iki çarpı sekiz deriz. O da on altı yapacaktır. Cevabımız neymiş? on altıymış gençler. Evet öğretmen arkadaşlarımız yazılılarda kesinlikle soracağı bir yer. Eşit mol, eşit hacim ya da eşit kütleli sorularda ne yapacağız? Eşit mol ve eşit hacim diyorsa bak, eşit mol, eşit hacim diyorsa denkleşmiş tepkime denkleminde hangi giren, hangi reaktifin katsayısı büyük ise o madde sınırlayandır. Çok basit bak, eşit molde diyorsa hangi maddenin katsayısı büyükse o sınırlayandır. E ne yapacağız hocam? Hangi reaktif daha fazla harcanırsa o harcanan miktar başlangıç molü ya da hacmi olarak alınır. Bunu da göstereceğim soruda size. Eğer eşit kütle diyorsa girenlerin harcanan kütleleri bulunur. Hangi reaktif daha fazla harcanıyorsa başlangıç kütlesi fazla harcanan miktar olarak alınır. Bunları örnekler üzerine göreceksiniz. Örnek soru altı ile bu anlattıklarımızı bir pekiştirelim gençler. C S iki ve O ikinin tam verimli tepkimesinden sıfır virgül iki mol S O iki ve bir miktar C O iki oluşmaktadır. Tepkimede harcanan C S iki ve O ikinin mol sayıları tepkime sonunda artan gazın karışımın toplam mol sayısını sormuş. Hemen yazıyoruz bak. C S iki artı O iki denkleştireceğiz tabii. C O iki artı S O iki. iki burası arkadaşlar katsayımız, şurası bir, şurası üç, burası bir. Denklem denkleştirmeyi iyi bilmemiz lazım. Şimdi eşit mol sayısında demiş gençler, iki türlü yapacağız. Bir sondan başa, işte bir de baştan sona yapacağız. Ben ilk önce size sondan başı göstereyim, sonra tersini yaparız. Burası başlangıç, burası değişim, burası sonuç. Evet, ne demiş? sıfır virgül iki mol S O iki ve bir miktar C O iki oluşmaktadır. S O ikiden altına yazıyorum bak değişim bölgesine. sıfır virgül iki mol oluştu. Ya arkadaş bu artı sıfır virgül iki ise bak bundan katsayı iki, buranın katsayısı bir ise burası sıfır virgül iki iken şurası ne olur? Artı sıfır virgül bir mol olur. Bak bundan da sıfır virgül bir mol oluşmuş. Niye? iki mol S O iki oluşurken bir mol C O iki oluşuyorsa e sıfır virgül iki oluşurken de sıfır virgül bir mol oluşur. Evet, harcanmaya gelelim şimdi. Bak arkadaş şimdi şurası isterseniz buradan gidin, isterseniz buradan gidin. Buranın katsayısı bir, buranın katsayısı bir. E bir mol karbondioksit oluşması için bir mol C S iki harcanıyorsa sıfır virgül bir oluşması için o zaman buradan eksi sıfır nokta bir mol harcanır. E hocam O ikiden ne kadar harcanır? bir harcanırken üç harcanıyorsa sıfır virgül bir iken o zaman burası da sıfır virgül üç mol Olur. Bakın bulduk mu? Bunu şöyle de yapabilirsiniz bak. O bildiğimiz değeri sıfır ikiyi ikiye böleriz. sıfır ikiyi ikiye bölünce sıfır bir kat çıkar. Ben bu sıfır bir ile biri üçü biri ikiyi çarptığım zaman şurada harcananları ve oluşanları bulurum. Gençler şimdi dikkat edin. Yukarıda ne dedik biz? Eşit molde söylenirse, bak eşit mol ve eşit hacim diyorsa, hangi reaktif daha fazla harcanırsa o harcanan miktar başlangıç molü olarak kabul edilir. Ya ben sana soruyorum. O iki mi çok harcanmış? C S iki mi çok harcanmış? O iki çok harcanmış. İşte fazla harcanan O iki olduğu için sıfır üç olduğu için başlangıç sıfır üç mol. Bunun başlangıçta sıfır üç mol. Çünkü niye? Eşit mol sayısında alınmış başlangıçta. sıfır üçten sıfır üç çıktı. Burası ne kaldı? sıfır. sıfır üçten sıfır bir çıktı. Burası oldu sıfır iki. Burası oldu sıfır bir. Burası oldu sıfır iki. Şimdi tepkimede harcanan C S iki ve O ikinin mol sayılarını bulduk. Bak harcanan sıfır bir mol C S iki, sıfır üç mol O iki. Tepkime sonunda artan gazın ve karışımın toplam mol sayısı. Artan gaz sıfır iki mol C S iki. E gaz karışımının toplam mol sayısı sıfır iki buradan, sıfır bir de buradan sıfır üç, sıfır iki de buradan sıfır beş mol yapar. Bazen başlangıçtaki toplam molde sorabilirler. sıfır üç sıfır üç da sıfır altı mol yapar gençler. Şimdi hocam bir de baştan sona çözelim. Bak baştan sona çözerken de şöyle yapacağız. Bir değer vermemiz lazım. Nasıl bir değer vereceğiz gençler? Benim burada tavsiyem size, bakın zaten eşit mol sayısında diyorsa sınırlayan hemen kat sayısı büyük olandır. Yukarıda ben bunu yazdım. Yani bu bitecek. Bunun için şuradaki üç var ya, üç büyük katsayı. Bu sınırlayın kat sayısına göre alabilirsiniz. Sınırlayan katsayısı kaç? üç. O zaman ben bunu üç n üç n seçebilirim. Çünkü ben bunu üç n seçersem bunu da üç n seçmek zorundayım. Sınırlayın kat sayısını kat sayısıyla orantılı olarak alabilirsiniz. Bak ben bunu üç n aldım. Bunu da üç n aldım. Ya hocam burası üç n olunca niye burası üç n oldu? Ya arkadaş soruda eşit mol sayısında demiş ya. Şimdi sen O iki üç n alırsan C S ikide mecbur üç n alacaksın. Tamam, üç n üç n aldık. E buradan ben harcanmaları bir yapayım. E sınırlayan buydu. Sınırlayanın hepsi bitecek. Eksi üç n. Bak sınırlayan dedik buna. E sınırlayan eksi üç n. Bak bit. Tamam, alt taraf ne oldu? sıfır. Arkadaş bak bundan üç harcanırken bundan bir harcanıyorsa buradan üç n harcanırken buradan da eksi n harcanır. Şuradan iki n artar. E hocam bakın şöyle yapalım. üç harcanınca bir oluşuyorsa üç n harcanınca hocam n oluşur. E bir oluşunca iki oluşuyorsa n oluşunca da iki n oluşur. Sona geldim. Burası n, şurası iki n. Bize ne diyor? sıfır iki mol S O iki. iki n eşittir sıfır ikiden n eşittir. Bak sıfır bir mol gelir. Şimdi sen bu n'i bütün her yerde yerine koysan bize ne sorduysa bulursun. Bu baştan sona. Diğeri sondan başaydı. Hangisi hoşuna giderse onu tercih et. Evet, böyle sorularla karşılaşacaksınız. İşte sıfır bir yerine yazarsan bak n yerine üç çarpı sıfır bir. Bak burası sıfır üç oldu. Burası sıfır üç oldu. Bak bundan sıfır bir harcandı. Bak bundan sıfır üç harcandı. Bak iki n artmış. iki çarpı sıfır birden bak sıfır nokta iki oldu. Yani bize ne sorarsa biz bulabiliyoruz gençler. Gelelim örnek soru yediye. iki x artı beş y iki z denklemine göre eşit mol sayılarında alınan e, x ve y'nin tam verimli tepkime sonucu hangi maddeden yüzde kaç artar? Bak arkadaş az önce ne dedim? iki x artı beş y eşittir iki Z. Ne yapacaksın? Eşit molde diyorsa kat sayısı büyük olan sınırlayandır kardeşim. Evet bak sınırlayan buymuş. O zaman bunun kat sayısına göre hemen beş n'e beş n alıvereceksin. E hocam sınırlayan bu olduğu için beş n bitecek. E bundan da iki n harcanacak. Artık bak beşe karşı iki harcanıyorsa beş n'e karşı iki n harcanır. beş n'den iki n çıkardın. üç n arttı. E diyor ki hangi maddeden yüzde kaçı artar? E x'in üç n'i artıyor. beş n'de üç n artıyorsa yüzde x artar. Arkadaşlar böyle yaparsak yüzde altmış oluyor. üç yüz bölü beşten altmış çıkıyor. Bak A şık. Evet. Gelelim örnek sekize. Aynı koşullarda eşit hacimde alınan N iki ve H iki gazları denklemine göre tam verimli tepkime girdiğinde altmış litre N H üç gazı oluşmaktadır. Buna göre başlangıçtaki toplam gaz hacmi nedir? Bak çok çıkar. Yani aslında yaptığımız soruların neredeyse aynısı. iki N H üç yazdık. Hocam tepkimeyi denkleştirelim. Burası üç, burası bir. Bak başlangıç, değişim, sonuç yazalım. B D S. Korkma abi, B D S. Evet, eşit hacimlerde diyor ve altmış litre N H üç olmuş. Bak burası N H üç son durumda altmış litreymiş. Yani şuradan bir altmış litre oluşmuş. İster baştan sona ister sondan başa. Bu sefer de ilk önce baştan sona çözelim. Hocam sınırlayan kimdir? Eşit hacimlerde eşit mollerde diyorsa kat sayısı büyük olan hemen sınırlayandır. Bak kat sayısı yani denklemdeki maddenin hangi maddenin kat sayısı büyükse o sınırlayandır. He, sınırlayanı tespit ederken bize alt taraftaki değerleri verdiğimiz zaman üste bölüp katı küçük olan alıyorduk. Bak kat, o bölme sonucu çıkan kat. Ama bu kat sayı, dikkat edin. O katla bu kat sayıyı karıştırmayın. Bak kat sayı kaç? üç. Bunun kat sayısı kaç? bir. İşte eşit hacimde eşit molde derse kat sayısı büyük olan hemen sınırlayan oluyor. Yani ben buna üç N, buna üç N diyeceğim. E buradan üç N harcanırken buradan da N harcanacak. E üçten iki oluşuyorsa üç N'den iki N oluşacak. Yani iki N altmışa eşitmiş. iki N altmış sa N eşittir. Ne çıkar? otuz çıkar. He, bak bize ne sordu? Toplam hacmi soruyor başlangıçta. üç N üç N daha altı N. E, N yerine otuz geliyor. Yaz kardeşim N yerine otuz. altı çarpı otuzdan yüz seksenmiş. Bak bu kadar. Böyle yapabilirsiniz. Hocam bir de sondan başa yapalım. Evet sondan başa yapalım. Şöyle silelim arkadaşlar. Sondan başa yapalım. Bakın şu şekilde. Şurası altmış litre verdi. Şimdi burası altmış ya. Bak artı altmış ya. Katsayılara dikkat et. Burası iki, burası bir. O zaman şurada harcanan ne olacak? Eksi e, yarısı otuz olacak. Yarısı otuz olacak. Çünkü bir, iki ise eksi otuz, altmış. Buraya gel. E buradan da eksi doksan olacak. Şimdi ben size dedim. Hocam biz şuraları bilmiyoruz başlangıçları. Hangisinden daha fazla harcanırsa ama eşit hacimde eşit molde dediği zaman hangisinden daha fazla harcanırsa o harcanan miktar başlangıç molüdür ya da başlangıç litresidir. Yani doksan doksan olacak bak. doksan doksan sıfır doksandan otuz çıkardın altmışta ne olacak burada? Artmış olacak. E, toplam hacmi de zaten yüz seksen bulduk. Gelelim bir de eşit kütlede sorularına. Bunlardan da karşılaşabilirsiniz. Burada da size bir taktik vereceğim.
Gençler ve dersimizi burada bitireceğiz. C O artı C O iki. Evet, tepkime okunu çektik. C C O üç oldu. Gençler şimdi eşit kütlede demiş ya, bazı öğrenciler hemen gider buna M der, buna M der. İşte mole çevirirler. Mollerden küsuratlı ifadeler gelir. Öğrenci işin içinden çıkamaz. Eşit kütlede derse kütleden gidin arkadaşlar. Kütleden gidiyoruz. Bak onları da şöyle göstereyim. Şimdi bunun kütlesini başlangıçtakini bilmiyorum. Bunun da kütlesini başlangıçta bilmiyorum. Nasıl bulacağım? Şimdi C O'nun kütlesi nedir? C O. C O kırk artı on altı, burası elli altı. C O iki de kırk dört. E, C C O üç ne kadar? yüz. Oluşan ne kadar? iki yüz. Bak şimdi iki yüz bu yüzün kaç katı? iki katı hocam. O zaman şuranın iki katı ne yapıyor? seksen sekiz gram harcanmış. Hocam buranın iki katı ne yapıyor? yüz on iki gram harcanmış. He, ben size ne dedim arkadaşlar? Bu şekilde olduğunda eşit kütlede de verirse harcanan kütleleri bul. Harcanan kütleleri bul. Hangisinden fazla harcandıysa başlangıç odur. Demek ki başlangıç neymiş? Bu yüz on iki harcandığı için yüz on ikiymiş. Bak bunu yüz on iki al, bunu da yüz on iki al. He demiş. C C O üç oluşuna göre başlangıçta alınan toplam karışımın kütlesi yüz on iki, yüz on iki ne yapar? yüz on iki çarpı ikiden iki kere iki dört, iki kere bir iki, iki yüz yirmi dört yapar. Artan kütleyi de sorabilirdi. sıfır, yüz on iki eksi seksen sekiz gramda madde artmıştır karbondioksit gençler. Böylece arkadaşlar örnek dokuzla birlikte artan madde problemi, aşırı madde problemini de bitirmiş olduk. Evet gençler, e, gelecek dersimizde inşallah verimle devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarımıza tavsiyeyi unutmayalım. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Başarılar dilerim.